Merhaba arkadaşlar, umarım herkes iyidir. Daha önce Google NotebookLM ile ilgili bir video çekmiştik. Google NotebookLM'e yeni güncellemeler geldi. O yüzden ben de yeni bir video çekmek istedim. Biliyorsunuz NotebookLM Google'ın geliştirdiği bir araştırma asistanı. Diğer yapay zekalardan farklı olarak internet yerine yalnızca bizim yüklediğimiz P D F, doküman, internet sitesi linkleri, YouTube linki gibi kaynaklardan yararlanıyor. Bu kaynakların içerisinden siz soru sorabiliyorsunuz. Kaynaklardan kartlar oluşturabiliyorsunuz. Zihin haritası oluşturabiliyorsunuz. Gerçekten öğretmenler ve öğrenciler için bulunmaz nimet, mükemmel bir araç. Bizim yüklediğimiz kaynakları analiz ediyor, özetler çıkarıyor, sorularımızı yanıtlıyor. Hatta şimdi yeni gelen güncelleme ile yüklediğimiz kaynaklar hakkında bir video oluşturuyor. Sözü fazla uzatmadan kullanımına geçelim. Google NotebookLM daha önce videosunu çektiğimiz için biraz daha hızlı geçeceğim. Arkadaşlar Google'a NotebookLM yazıyoruz ve NotebookLM'in sitesine giriyoruz. Burada görüyorsunuz, bakın NotebookLM'in kendi oluşturduğu konular var. Süper yaşlılığın sırları gibi. Bunları da inceleyebilirsiniz. Görüyorsunuz tümü dediğim zaman bunlar çıkıyor. Biz kendi not defterimizi oluşturmak için şuradan yeni not defterini tıklıyoruz. Burada kaynakları yükle kısmı çıkıyor. Kaynakları yükle kısmında bakın aşağıya arkadaşlar Google Workspace'ten, Google Drive'den bağlı olan hesabımızın Google Drive'ından buraya dosya aktarabiliyoruz. Bir web sitesi ya da bir YouTube linki yükleyebiliyoruz. Ya da bir yerden, bir makaleden, bir kitaptan kopyaladığımız metni buraya yapıştırabiliyoruz. Bu arada arkadaşlar şunu hatırlatayım. Google Pro üyeliği öğretmen ve öğrencilere bir yıl bedava olarak veriliyor. Arkadaşlar bunu kaçırmayın sakın. Öğrenciler zaten öğrenci mail adresleriyle, üniversite öğrencilerinden bahsediyorum. Öğretmenler de mezuniyet belgesini yükleyerek burada bir yıl kullanım hakkına sahip olabilirler Google Pro'yu. Bunun içerisinde Gemini Pro ve birçok yapay zeka araçları. Normalde NotebookLM elli tane kaynak yükleyebiliyorsunuz ücretsiz versiyonunda. Ama burada görüyorsunuz üç yüz kaynak yükleyebiliyorsunuz Pro versiyonunda. Evet, şimdi gelelim buraya kaynak yüklemeye. Kaynak yüklemek çok basit arkadaşlar. Ya buradan dosyayı seçin şeklinde bastığım zaman böyle bir klasörden dosyaları alıp buraya sürükleyebilirim. Ya da tek tek bir dosyadan aktarabilirim. Bazı makaleler indirmiştim. Yapay zekanın tarihi hakkında bazı makaleler Google NotebookLM'in içerisine gönderdim. Bunları sıradan sitelerden buldum arkadaşlar. Şimdi Google NotebookLM'e bu makaleleri, bu P D F dosyalarını yüklüyor. Ben ayrıyeten bu P D F dosyalarının dışında bazı adresleri de, mesela YouTube linkinden bahsetmiştik. YouTube linkini buradan kopyalıyorum arkadaşlar. Bunu da kaynağa yükleyeceğim. Ekle kısmından Burada ekle diyorum. Şuradan bağlantı kısmından YouTube linkini yapıştırıyorum. Bu şekilde ekliyorum. Görüyorsunuz. Bu linki de alıyor ve bu videonun içeriğini okumaya başlıyor. Normal bir siteye girdim. Bir web sitesinden aldığım B B C'den bir video linki değil de yine burada yapay zekanın tarihini anlatan bir yazının linkini aldım. Bunu da yine ekle diyorum. Bakın bağlantı bu sefer web sitesine yükleyeceğim. Web sitesine yapıştırdım ve ekle dedim. Aynı şekilde bu kaynağı da okumaya başladı. Görüyorsunuz bu işaretli kaynaklardan hemen bana bir not oluşturdu. Altında da videolu özet, bu yeni gelen güncelleme ile videolu özet geldi. Sesli özet zaten yapabiliyorduk. Zihin haritası benim en çok sevdiğim özelliklerden bir tanesi bu zihin haritası. Bilgi kartları, test oluşturabiliyoruz arkadaşlar. Örneğin öğrenciler ve öğretmenler mesela anlattıkları konu hakkında bir test oluşturmak istiyorlarsa bu test butonunu, test özelliğini kullanabilirler. Öğrenciler buradan bilgi kartları oluşturabilirler. Yine test şeklinde oluşturabilirler. Zihin haritasını mesela çalışacakları konuyu bir zihin haritası oluşturarak çalışmak gerçekten çok daha faydalı olur diye düşünüyorum. Evet, burada arkadaşlar kaynakların seçimine bakın. Hepsini seçebiliyorum ya da kaldırabiliyorum. Örneğin az önce şurada bir tane B B C'den yüklediğimiz bir link vardı. Sadece burayı seçip bu kaynağa yönelik soru sorabiliyorum. Mesela yapay zeka ilk defa nerede telaffuz edildi? Bakalım. Bunun güzel yanı şu arkadaşlar. Şimdi ChatGPT ya da Gemini yapay zekalarından siz bir soru sorduğunuz zaman size yanlış kaynak verebiliyor. Halüsinasyon görebiliyor. Ama burada halüsinasyon görme oranı çok düşük. Neden? Çünkü bu benim yüklediğim kaynaklardan bilgi veriyor. Burada da yüklediğim kaynağın hangi sayfasında belirtiyor. Bu bilgiyi kopyalayabiliyorsunuz. Notlarınıza kaydedebiliyorsunuz. Şu sesli özet özelliğini ben şimdiden basayım. Yükleye dursun. Çünkü o biraz sürecek. Videolu özette şöyle arkadaşlar nasıl bir özet çıkaracağını bakın şurada açıklayıcı olarak özet çıkarabiliyor. Şurada da özet olarak özet olarak yapsın. Çünkü bu biraz daha uzun sürebilir. Dil seçiyorum. Çünkü bakın hepsini İngilizce kaynak olarak yükledim. Burada Türkçe yapıyorum. Şurada bir animasyon olarak çıkarsın. Burada yine yapay zeka sunucuları neye odaklanmalı? Neye odaklansın? Yani basit bir dile sahip olsun. Öğrencilerin anlayabileceği kelimelerden oluşsun diyelim. Bu şekilde üretsin. Bunları şimdiden bastım ki vakit alacak. Evet, az önce soru sormuştuk. Demiştik ki yapay zeka ilk defa nerede telaffuz edildi? Bakın burada seçtiğim kaynaktan faydalanarak bana bu cevabı verdi. Eğer hepsini seçersem tekrar aynı soruyu sorayım bakalım. Nasıl cevap verecek? Görüyor musunuz? Burada daha farklı bir cevap verdi ve verdiği cevapta hangi kaynaklardan yararlandığını da burada belirtiyor.
Mesela öğrenciler yazılıya çalışacaklar. Burada bir zihin haritası oluşturabilirler. Bilgi kartları oluşturabilirler ya da test oluşturabilirler. Bakalım bunların hepsini oluştura bastım. Biraz zaman alıyor. Bakalım. Evet, burada bakın bir zihin haritası oluşturdu. Hemen zihin haritamıza bakalım. Görüyorsunuz. Ne demiş? Yapay zekanın tarihçesi, tanım ve evrimi. Bunu beş tane dala ayırmış. Şunu ayırdığım zaman tanımlar, sınıflandırma, Russell, Norvig, yapay zekanın özellikleri vesaire. Bunu ayırdığım zaman üçe ayrılıyor. Şuna tıkladığım zaman bu da üçe ayrılıyor. Şuna tıkladığım zaman üçe. Bunu mesela bir sunumda kullanmak için buradan indir yapabiliyorsunuz ve P N G şeklinde kaydedebiliyor. Evet, burada bir test oluştur demiştik. Yapay zeka sınavı adında bir test oluşturmuş. Hemen buna bakalım. sekiz kaynağa göre bir test oluşturmuş. Evet, şöyle tam ekran yapalım. Bakın, yapay zeka terimi ilk, ilk kez hangi etkinlikte resmi olarak ortaya atılmış ve yeni bir akademik alan olarak önerilmiştir. Bu da öğrenciler için bence çok daha işe yarar bir şey. Atıyorum şu anda. Sallıyorum. Mesela on üç tane soru oluşturmuş. Şurada görüyorsunuz. Hepsini bitirelim bakalım ne olacak? Nasıl bir sonuç verecek? Hepsini de C seçiyorum. C sallarken en fazla aklımıza gelen şık değil mi bu arada? Evet. Ne yapmışım? dört puan aldım. Testi tekrarla diyor mesela. Tekrar bu testi çözebiliyormuşuz. Evet, bilgi kartları oluşturmuştuk. Bilgi kartlarına bakalım. Şurada görüyorsunuz. Bakın yüz elli altı tane kart oluşturmuş. Benim verdiğim bu sekiz kaynaktan sorularla başlıyor. Diyor ki yapay zeka alanının kurucu belgesi olarak kabul edilen ve bin dokuz yüz elli beşte sunulan Dartmouth yapay zeka üzerine yaz araştırma projesi önerisini kimler hazırlamıştır? İşte kendiniz yanıtı veriyorsunuz. Bakıyorsunuz arkasında yanıt var. Açıkla dediğim zaman bakın hemen ne yapıyor? Buradaki kaynağa gidiyor. Nerede kaynağın neresinde geçiyorsa size oradan bir açıklama çıkarıyor. Evet, burada kartı, kartın cevabını nereden çıkardıysa, nerede bu kaynaklar içerisinde nerede varsa bakın burada açıklıyor. Diğer karta geçelim. İnsan zekası deneyim, sezgi ve yaratıcılığa dayanırken yapay zeka neye dayanır? Bunu cevaplamış. Yapay zeka insanlar tarafından sağlanan verilere, algoritmalara ve matematiksel modellere dayanır. Açıkla dediğim zaman yine görüyorsunuz açıkladığı kaynaklardan bana nereden bulduğu cevaplarını, hatta böyle bakın bir tablo oluşturmuş arkadaşlar, buradan cevabını veriyor. Gerçekten harika bir özellik. Şimdi de sesli özetimize bir kulak verelim. Bakalım sesli özetimizi nasıl hazırlamış.
Merhaba ve hoş geldiniz. Bugün e, çok heyecan verici bir konuya giriyor. Her şey yetmiş yılı aşkın bir süre önce, yani makinaların bir gün bizim gibi düşünebileceği fikriyle başladı.
Evet, başta büyük umutlar vardı, cömert fonlar filan.
Ama sonra bir duraklama, hatta on yıllarca süren bir sessizlik, bir hayal kırıklığı dönemi geldi.
Aynen.
Fakat son çeyrek yüzyılda, yani son yirmi beş yılda işler öyle bir değişti ki.
Evet, sesli özetimizi gerçekten çok güzel hazırlamış. Bu arada sesli özetimizin tonunu ve nasıl olacağını, biçimini nasıl olacağını da bunu da ayarlayabiliyoruz. Bakın mesela biz uzun sesli özet olduğu için ayrıntılı inceleme. Burada iki sunucu arasında geçen kaynaklarımızdaki konuları açıklayıp birbirine bağlayan canlı bir sohbet edasında anlatılıyor. Şuradaki özet versiyonu daha kısa, kaynaklarımızda temel fikirleri hızlıca anlamak için yaptığımız bir özet. Şurada da eleştiri. Bu da çok güzel bir özellik. Sizin gönderdiğiniz makaledeki görüşlerin tam zıttını yapıcı bildiri, yapıcı geri bildirimler sunarak bir eleştiride bulunuyor. Ve tartışma, iki sunucu arasında geçen kaynaklarımızla ilgili farklı bakış açılarını yansıtan düşünceli bir şekilde oluyor. Şu alt kısımda da yapay zeka sunucuları bu bölümde neye odaklanmalı? Mesela herkesin anlayacağı dil, işte basit bir dil, akademik bir dil şeklinde burada da bir komut verebilirsiniz. Şimdi de video özetimize bir bakalım. Nasıl oluşturmuş NotebookLM.
Bugün sizi yapay zekanın tam yetmiş yıl süren, inişlerle çıkışlarla dolu inanılmaz yolculuğuna çıkaracağım. Bu devasa hayallerle başlayıp büyük hayal kırıklıklarıyla devam eden ve sonunda hepimizin hayatını değiştiren müthiş bir geri dönüşün hikayesi.
Makine. Yani hayalperestlerin ve bilim kurgu kahinlerinin sahneye çıktığı o ilk günler.
Gelin. Dahiler Ratio Club diye bir toplulukta makine zekasının ne olabileceğini tartışıyorlar.
Her
Sonra takvimler bin dokuz yüz elliyi gösterdiğinde Turing
fikir vardı ve bu alanın ilk büyük kavgasıydı diyebiliriz. Bir tarafta Marvin Minsky'nin başını çektiği yukarıdan aşağıya yaklaşımı. Fikir şuydu, kendisi çevresini algılayıp akıl yürütebilen ilk mobil robottu.
Evet, bir bilgisi.
Bu doğru ama o kadar yavaştı ki
NotebookLM gerçekten çok güzel bir video hazırlamış. Yüklediğim kaynaklarla alakalı bana çok uzun bir video hazırlamış. NotebookLM gerçekten çok mükemmel bir araç. Özellikle öğretmenler ve öğrenciler için, akademisyenler için, yüksek lisans veya doktora yapanlar için çok güzel bir araç. Herkesin kullanmasını isterim. Çok faydalı olacağını düşünüyorum. O yüzden böyle içeriklerin başka arkadaşlara da ulaşmasını istiyorsak paylaşmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayalım. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.